Şimdi Milli Edebiyat döneminde tarihler yine söylediğim gibi belli bir kriter almak için, belli bir sınırlandırma yapabilmek için belirlenen tarihler. Milli Edebiyat tabii ki 1911 ile başlayıp 1923 ile tarihsel olarak ana hatlarıyla bu iki dönem arasında yoğun yaşansa da bu tarihler kesin çizgiler değildir. Şimdi öncelikle siyasi atmosferden başlamak lazım. Aslında özellikle 1911 ile 1923 arasında bir tarafta edebiyat gelişiyor ancak bir tarafta da siyasi bir konjonktür var. Nedir bu siyasi konjonktür? Osmanlı Devleti'nin son yılları, hatta Osmanlı Devleti'nin artık yıkılışa doğru adım adım giden süreç. Bu noktada her ne kadar biz daha önce söylemiştim, Fransız İhtilali ile gelen milliyetçilik akımlarının ne getirdiğini Osmanlı Devleti anlayamamıştır. Milliyetçilik akımlarının kendi yönettiği topraklardaki bazı milliyetçi isyanlara sebep olabileceğini görememiştir Osmanlı Devleti. Ve bunun en büyük faturası Balkan Savaşları'nda bize çıktı. Neden? Balkanlardaki Sırplar, Yunanlar, Bulgarlar, Arnavutlar, Makedonlar hepsi kendilerinin ırksal olarak ırk açısından milliyetçi bakış açısıyla ilk kez kendilerine baktılar ve ilk defa isyan etmeye kalkıştılar ki bu isyanların sonucunda da büyük bir Balkan Savaşı gerçekleşir.
Başarılı.
Bu Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti 4 Balkan Savaşı'yla savaşa girer ve bu savaşta maalesef çok küçük durumlara da düşmüştür ordu. Yani yenilmekten ziyade perişan olmuştur denebilir. Çünkü hazır değildir ordu. Birçok askeri terhis edilmişti. Çeşitli dönemler var. Tarihsel açıdan baktığınız zaman daha detaylı görebilirsiniz ama Balkan Savaşı bizim için tam bir hüsran olur. Ve İstanbul'a kadar kaybederiz. Yani İstanbul'un bugün batı yakası, Avrupa yakası dediğimiz tarafı dışında işte bugün sınırlarımızda olan Tekirdağ, Edirne,
Kırıkkale.
Kırıkkale elimizden gitmiştir. Buradaki Kırklareli pardon, Kırıkkale. Oradaki İstanbul'a kadar dayanan, İstanbul'u tehdit altına alan bir savaşın sonucunda toparlamaya çalışıyor yine Osmanlı Devleti. Ancak dünya da bir kaotik krizin içinde. Tam bu sıralarda da Avusturya, Macaristan İmparatorluğu ile Sırbistan arasındaki küçük bir kıvılcım dünyaya yayılan bir savaşa sebep olacak. İki kutuplu dünyada
Birinci Dünya Savaşı.
Birinci Dünya Savaşı ne yapacak? Ortaya çıkacak. Bu savaşın ilk etapta Avrupa gibi görünse de daha sonradan Amerika'ya kadar uzanabilecek, hatta Japonya, bütün dünyayı saracak bir savaşın içine girmiş olacağız. Biz bu savaşta dünya bizi çok ilgilendirmese de, aslında bu savaş da bizi çok ilgilendirmese de biz bu savaşın içinde bulduk kendimizi. Çünkü bir yerde bizim dışımızda gelişse de bizi çok etkileyen bir savaş oldu. Almanya bloğunun başını çektiği tarafta savaşmayı tercih ettik. Buna karar veren yönetim kadrosu da o dönem İttihat ve Terakki'ydi. Özellikle Enver Paşa. Almanya'nın savaşı kazanacağına inanan İttihat ve Terakki yönetimi, ki İttihat ve Terakki yönetimi dediğime göre Osmanlı Devleti'nin son döneminde meclis yönetimi vardır. Meclis artık padişahları ciddi anlamda etkisi altına almaya başlamıştır. Ve İttihat ve Terakki de bir partidir, siyasi partidir. Baktığımız zaman çok partili ve ilk parti deneyimleri Cumhuriyet'ten önce Osmanlı Devleti'nin son yıllarında da vardır yani. Buradan onu da çıkarmış oluyoruz. İttihat ve Terakki yönetimi Almanya'nın savaşı kazanacağına inandı ve Almanya'nın yanında savaşa girdik. Biz <clears throat> birçok cephede savaştık. Suriye'de savaştık, Kanal Cephesi Mısır'da savaştık, Çanakkale'de savaştık. Birçok cephede savaştık. Başkaları adına savaştık. Biz bunlara ne diyoruz? Aslında beka, yani kendi varlığımızı devam ettirme savaşı değil de vesayet savaşı denir bu tür savaşlara. Başkaları adına savaşmak bunlar. Mesela Çanakkale'deki derdimiz neydi? İngiltere'nin Rusya'ya yardım götürmesini engellemek ki bunda başarılı olduk. İngiltere Boğaz'ı geçemeyince Rusya'ya yardım götüremedi ve Rusya savaşın dışında kaldı. Yani etkisiz kaldı. Savaşın içindeler ama çok etkisiz kaldılar. Yardım alamadılar
Hiçbir şey yapamadılar.
Ortaklarından yardım alamadılar. Bu noktada Çanakkale Zaferi aslında bizim için bir büyük zaferdir. Ama bizim takım yenildiği için biz de yenik sayıldık. Böyle bir durum var. Ardından işgal edilir Birinci Dünya Savaşı sonucunda Anadolu. İşte Batı'da Yunanistan, yani İngiltere'nin desteklediği Yunanistan, Akdeniz'de İtalyanlar, Güneydoğu Anadolu'da Fransızlar, Doğu Anadolu'da Ermenistan tehlikesi, Karadeniz'de Pontus Rum'un tekrar kurulma çabaları. Zaten İstanbul İngiltere'nin, yani Padişah Vahdettin bile İngiliz askerlerinin İngiliz askerlerinin kontrolü altında saray kuşatılmış.
İngiltere altına girmek istiyor.
Böyle bir işgal içindeyken Anadolu bu kez Anadolu'dan filizlenen bir mücadeleyle Kurtuluş Savaşı'na girişiyor. Kurtuluş Savaşı Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla başlar ve kendi örgütlemesi, kendi kurduğu önce yerel birlikler, sonra bu yerel birliklerden oluşan düzenli orduyla birlikte bu mücadeleyi sürdürür. Bunun sonucunda da 1921'de TBMM, 23'te de Cumhuriyet ilan edilir. Böyle bir tarihi çizelgesi var. Bu tarihi çizelgenin içinde bir edebiyat da gelişmek durumunda.